Şimdi e, uzun süreden beri e, biliyorsunuz Fırat'ın ötesine, yani hepten günümüze kadar, hep kurulduktan günümüze kadar e, sürekli Fırat'ın doğusuna hapsedildik. Dolayısıyla e, Türkiye'leşme konusunda e, bir çaba içerisinde olduk. Bunu e, birkaç görüşmesinde de Sayın Öcalan ifade etmişti. Bu konularda Türkiye'leşme konusunda özellikle hassasiyetlerinizi bekliyorum gibi e, isteme talepleri vardı. E, bu doğrultuda da e, e, Türkiye Sol Hareketi ile e, gerçek sosyal demokrasi, demokratlık rolünü oynamamız gerektiği de ifade ediliyordu. Onun için e, bu boşluğu doldurmak adına bugün biliyorsunuz e, Cumhuriyet Halk Partisi e, gerçekten e, sağdan daha sağcı kesilmiş bir parti konumunda. Yani sosyal demokrat e, bir parti niteliğinden e, sıyrılmış, bitmiş bir yapıya sahip. Onun için bu do- boşluğu doldurmak adına e, H D P ile e, ge- yerel seçimlerde başlamak üzere e, seçime gireceğiz. E, ama e, yine e, Doğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde, yani Kürt coğrafyasında e, B D P ile e, secimlere gireceğiz. Öyle de bir organizasyonumuz var. Evet. Peki. Peki arkadaşlar, teşekkürler.